Herkese merhabalar. Bugün Bir Konu Bir Uzman'da intiharı konuşacağız ve konuğumuz doçent doktor Yunus Hacımusalar. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Ben doçent doktor Yunus Hacımusalar, ruh sağlığı ve hastalıkları yani psikiyatri uzmanıyım. Bir buçuk yıldır Kayseri Şehir Hastanesi'nde çalışıyorum. Ama onun öncesinde iki bin yediden beri de zaten Kayseri Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görev yapıyordum. Arada iki bin on yedi ile yirmi arasında bir üç yıllık akademik hayatım oldu Yozgat Bozok Üniversitesi'nde. Eğitimimi de Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde aldım. Uzun yıllardır Kayseri'de görev yapan bir hekimim.
Biz çok mutlu olduk gerçekten. Tekrar Yozgat'tan Kayseri'ye döndünüz herhalde o sırada. Tamam. Bugün yani çok soğuk, ürkütücü bir konuyu konuşacağız. İntiharı, insanın böyle kendi yaşamına son vermesini konuşacağız. Yunus Hocam, bunu konuşmamız doğru mu? Öncelikle ben bunu sorayım. Mesela bunu konuşarak biz insanların aklına kötü bir şey getirmiyor muyuz? Belki kişinin aklında hiç böyle bir şey yok. Biz bunu konuşuyoruz, bunu aklına getiriyoruz. Yani doğru bir şey mi yapıyoruz biz bugün?
Çok doğru bir şey yapıyoruz. Bunu konuşmak doğru, konuşmamak da bir o kadar yanlış. Çünkü bu var olan bir sorun, bunu biliyoruz. İntihar bir halk sağlığı sorunu ve insanlar bir intihar davranışında bulunuyor. Bunu konuşmaktan kaçınmak aslında böyle bir davranışı yok saymak, bir sorunu görmezden gelmek ya da bu tür davranışları olabilecek kişileri damgalamak demektir. Bu da zaten bizim amacımız olan intiharı azaltma davranışını olumsuz yönde etkileyen bir faktör. Bu nedenle intiharı ne kadar konuşabilirsek intihar davranışını o kadar azaltabileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü damgalamaktan uzak kalmış oluyoruz.
Sizi e, konuk almadan önce ben biraz konuya çalışmıştım. Orada mesela dün sıklıkla alakalı diyor ki dünyada her üç saniyede bir kişi intihar girişiminde bulunuyor. Veya işte diyor ki kırk saniyede bir e, bir insan intihar nedeniyle hayatını kaybediyor. Bununla alakalı Türkiye verileri nedir acaba?
Evet. Ee, dediğiniz rakamlar çok doğru. Her yıl dünyada sekiz yüz bin kişi intihar sonucu hayatını kaybediyor. Bu ortalama kırk saniyede birinin intihar sonucu ölmesi anlamına geliyor. Ama e, intihar girişiminde bulunan herkes de intihar ölümle sonuçlanmayabiliyor. Biz buna intihar davranışı deriz. Ölümle sonuçlanana da tamamlanmış intihar deriz. İntihar davranışı intihar ölümlerinden yirmi ila kırk kat daha fazla. Bu da sizin dediğiniz gibi her birkaç saniyede birinin intihar girişiminde bulunması anlamına geliyor. Türkiye'de ve dünyada oranlar farklılıklar gösterebiliyor. Birçok faktör etkili olabiliyor ama Türkiye'de en son elimizde iki bin on dokuz verileri var. üç bin dört yüz altı kişi bir yıl içerisinde intihar sonucu hayatını kaybediyor. Bu da günde ortalama sekiz dokuz kişinin intihar sonucu ölmesi anlamına geliyor. Ve intihar girişimlerinin bunun kırk katı olduğunu düşünürsek yani günde üç yüz dört yüz kişinin intihar girişiminde bulunduğunu söyleyebiliriz Türkiye'de.
Peki yani eskiye nazaran sıklık artıyor mu? Ne bileyim işte iki binli yıllarla veya bin dokuz yüz doksanlarla karşılaştırdığımızda bu oran artıyor mu acaba?
Yani doksanlı yıllara baktığımızda bugüne kadar gelen veride evet intihar oranlarında hafif düzeyde bir artış var. Burada bazı istatistiki veriler çok önemli. Çünkü intihar verileri tam olarak gerçek anlamda istatistiklere bazen yansımayabiliyor. Yani intihar sonucu ölümler intihar olarak gösterilmeyebiliyor. Ya da kaba ölüm hızı ya da hesaplanmış, düzeltilmiş olan var. Bunlar biraz istatistik detaylar ama intihar oranlarında genel olarak son yirmi otuz yıl içerisinde bir artış olduğunu Türkiye'de söyleyebiliriz. Dünyada da son elli yıla baktığımızda evet bir artış var.
Ee, galiba e, sosyokültürel düzeyle falan da çok alakalı bir şey değil e, intihar girişimi. E, çünkü mesela bakıyorsunuz kişiye çok iyi bir eğitim almış, çok başarılı hayatta, maddi olarak çok başarılı, işte hayat kalitesi çok iyi ya diyorsunuz, çok iyi bir eğitim almış diyorsunuz. Ama bakıyorsunuz bir intihar girişiminde bulunuyor veya yaşamına son veriyor. Bunun risk faktörleri neler intihar girişimi için?
İntihar çok faktörlü aslında. Birden çok sebep intihar davranışını tetikleyebilir. Ama biz şunu biliyoruz ki intihar davranışlarının, özellikle tamamlanmış intiharların yüzde seksen doksanında ruhsal bir hastalık var. Ruhsal hastalıkların bir kısmı sosyokültürel seviye, eğitim seviyesiyle ilgiliyken bir kısmı ilgili değil. Bunlar içerisinde en çok biz depresyon ve duygu durum bozukluklarını, ondan sonra da madde kullanımı ve psikotik bozuklukları görüyoruz. Ama bazı faktörler intihar riskini arttıran şeyler. Örneğin sosyoekonomik seviyenin düşük olması bu arttıran faktörlerden birisi. Ama tek bir sebep değil. Ee, bazen eğitim düzeyi tamamlanmış intiharları arttıran bir risk faktörüdür. Çünkü intihar aracına ulaşmak, kesin bir intihar yöntemini bilmek, intihar sonucu ölümü arttıran bir faktör. Bu nedenle eğitimli olan birisinin tamamlanmış intihar oranları daha yüksek olabilir. Çünkü kesin ölüme neden olacak intihar araçlarına daha kolay ulaşabilir ya da bunlar hakkında bilgi sahibi olabilir. Ama onlarca faktörü bir araya getirdiğimizde bunu bir risk havuzu olarak düşünebiliriz. Risk faktörleri ne kadar artarsa intihar davranışı da o kadar artmış oluyor.
Peki risk faktörlerini e, saydınız. E, intihardan koruyucu faktörler var mı?
Evet. Yani bunu bir denge olarak düşünebiliriz. Yani iki uçlu bir denge. Ee, eğer risk faktörleri arttığında e, intihar riski artacaktır. Ama biz tam tersine koruyucu faktörleri arttırabilirsek bu sefer intihar riskini azaltmış olacağız. Bunlardan en önemlisi psikiyatrik hastalıkların etkin tedavisi çok önemli. Çünkü intiharın en çok psikiyatrik hastalıklarla ilişkili olduğunu söyledik. Onun dışında kişinin e, olağan, normal, insani bir yaşam koşullarının sağlanmış olması. Burada sosyal destek çok önemlidir. E, sosyal destek kişinin ihtiyaç duyduğunda başvurabileceği, bilgi alabileceği, onu yönlendirebilecek bir çevresinin olmasıdır. Bu bazen bir arkadaş ortamı, bazen bir komşu, bazen aile bireyi, bazen ulaşabileceği bir sağlık kuruluşundaki hekim. Bütün bunlar bu sosyal desteği arttıran faktörlerdir. Bunlar da intihardan koruyucu faktörlerdir. Örneğin Alkol, madde kullanmamış olmak, düzenli bir uyku, düzenli fiziksel egzersiz, kişilerin hobilerinin olması, bir mesleğinin olması, bir amacının olması, gelecekle ilgili bir hedeflerinin, planlarının olması da insanları hayatta tutan, aynı zamanda intihardan koruyan faktörlerdir.
Yunus Hocam, mesela mesleğimiz gereği e, ne bileyim işte acilde olsun, yoğun bakımda olsun, servislerde olsun mesela e, ölümlerle karşılaşabiliyoruz. Ya tüm ölümler tabii ki çok üzücü ama yani özellikle önlenebilir ölüm nedenleri, ne bileyim işte bir intoksikasyon, zehirlenmeler, trafik kazaları, yanıklar. Yani önlenebilir bir ölüm nedeninden dolayı bir yetişkini veya bir çocuğu kaybetmek çok daha fazla üzüyor hepimizi. Ve intihar da gerçekten bir önlenebilir bir ölüm nedeni. Mesela sapasağlam bir insan hem kendi gidiyor hem de arkasında bir enkaz bırakıyor, öyle değil mi? Mesela çocukları olabiliyor, eşi olabiliyor. Onlar da galiba duygusal olarak çok büyük tahribat yaşıyorlar.
Doğru. Yani intihar girişiminin, intiharın biz toplumsal bir sorun olduğunu, bir halk sağlığı olduğunu söyleriz. E, tam da bu sizin bahsettiğiniz sebeple. Çünkü e, intihardan sonra tek bir kişinin ölümüyle etkileri kalmaz. E, bir kere buna yakın tanık olan aile çevresi bundan çok etkilenebilir. E, arkadaş grubu etkilenebilir. E, bu haberler medyada paylaşılır ve toplumun büyük bir kesimi bundan etkilenebilir. Söylediğiniz gibi aslında ihmal edilen gruplardan birisi de sağlık çalışanlarıdır. Onlar da intihar davranışından dolayı travmatize olabilirler, ruhsal sıkıntı yaşayabilirler ve onlar da etkilenebilir. Bu nedenle e, intihar davranışının etkileri çok geniştir. E, birçok kesimi etkiler e, ve e, bazen bu sonraki intihar davranışlarını da tetikleyebilir, arttırabilir. Benzer yöntemler uygulanabilir. Bu nedenle intiharın önlenmesi özellikle biz aslında hekimlikte koruyucu faktörleri çok önemseriz. İşte şu anda bir pandemi dönemindeyiz ve aşının önemini vurguluyoruz. Çünkü bir hastalık oluştuktan sonra ona müdahale etmek, tedavi etmek hem ruhsal hem de manevi anlamda daha zor bir olaydır. Önemli olan onu engelleyebilmek, azaltabilmek. Bu nedenle intihar risk faktörlerini ve koruyucu faktörleri bilip bu davranışa yaklaşmadan azaltabilirsek bizim için çok daha anlamlı bir e, politika ya da uygulama olur diyebiliriz.
Hocam çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Yani dedik ya biz bunlar önlenebilir ölüm nedeni. Peki etrafımızda bu insanları biz nasıl tanıyabiliriz? Ya bana yardım edin anlamı taşıyan sözcükleri var mı? Davranışları var mı bu insanların? Nasıl tespit edebiliriz bu insanları?
Var, çok güzel bir soru. Bir kere intihar davranışında bulunan kişiler bir şekilde bunu paylaşıyorlar. Ya bir e, sağlık uzmanıyla paylaşıyorlar, intihar düşüncelerinin olduğunu belirtiyorlar. Ya yakın çevresiyle paylaşıyorlar, ya bununla ilgili gizli ya da açık mesajlar veriyorlar. Durgun oluyorlar, içe kapanık oluyorlar, daha mutsuz oluyorlar, ölümden bahsediyorlar. Hayatın onlar için çok bir anlamı olmadığını söylüyorlar. İntihar için bir plan yapıyorlar, bunu araştırıyorlar ya da intihar davranışlarında bulunuyor. Yani biz bir kişi geçmişte intihar davranışında bulunduysa, intihar düşüncelerinden bahsediyorsa, ruhsal yönden Normal yaşantısında, okul, iş, aile yaşantısında bazı değişiklikler olmaya başladıysa bu ruhsal bir sıkıntının belirtisi olabilir ve buna ek olarak eklenmiş intiharla ilgili mesajlar. Bazen bu mesajlar işte göstermelik intihar düşünceleri ya da davranışları da olarak yorumlanabilir. Ama bir ipucu vardır ve bu ipuçlarını biz takip edebilirsek intiharı engellememiz çok daha kolay olur. Ama bu her zaman mutlak olmayabilir. Bazı durumlarda gerçekten çok akut dediğimiz aniden gelişen durumlar ve ani karar vermeyle bir intihar davranışı olabilir. Onları tamamen fark edemeyebiliriz ama birçok ipucunu tarayıp bu konularda uyanık olabiliriz.
Peki diyelim ki bunları tespit ettik biz. Yani nasıl yardımcı olabiliriz? Yani bir insan diyelim ki evet bu intiharı düşünüyor olabilir diye ben tespit ettim. Yani buna sormak doğru mu? Sen intihar etmeyi düşünüyor musun gibi bir yaklaşımda mı bulunmalı veya nasıl yardımcı olabiliriz bu insanlara biz?
Yani bunu sormakta bir sakınca yok. Bu konuşulabilir. Birazcık daha uygun ifadelerle konuşmak gerekir. Yani ona diyebilirsiniz ki son zamanlarda seni biraz daha durgun, mutsuz görüyorum. Böyle bir keyifsiz misin? Yolunda gitmeyen bir şeyler var mı? Eğer bu konuda benimle bir şey paylaşmak istersen elimden gelen yardımı gösteririm. İşte sosyal destek budur. Yani birinin durumunu sormak. Onun dışında onun böyle umutsuz olup olmadığını, gelecekle ilgili umutsuzluğa kapılıp kapılmadığını ya da zaman zaman aklına ya hayat bana çok ağır geliyor, ölsem de kurtulsam gibi düşünceler geliyor mu konusunu konuşmakta bir sakınca yok. Eğer bununla ilgili bir ipuçları elde ediyorsak mutlaka bir e, sağlık çalışanına başvurusu, bu aile hekimleri olabilir ya da mümkünse bir ruh sağlığı uzmanı olabilir. Artık neredeyse birçok ilde, neredeyse tamamında, ilçelerin çoğunda bir psikiyatri uzmanı var. Ya da kurumlarda çalışan psikologlar, sosyal hizmet uzmanı var, ruh sağlığı alanında çalışanlar var. Bu kişilerin bir şekilde aileleriyle de onların onayıyla temas kurarak bir ruh sağlığı uzmanına yönlendirilmesi ve daha profesyonel bir değerlendirmede bulunmasını sağlamak çok önemli. Çünkü bazı şeyler daha kolay fark edilebilir ve önceden ona bazı müdahalelerde ya da tedavilerde bulunabilir.
Peki kimleri hastaneye yatırıyorsunuz? Diyelim ki intihar etmeyi düşünüyor.
Evet.
Hangi kriter?
Şimdi bizim birçok psikiyatride ruhsal hastalıkların çoğu aslında ayaktan tedavidir. Bazı özel durumlarda biz yatarak tedaviyi uygun görürüz. İntihar bunlardan birisidir ama her intihar düşüncesi olan kişi yatırılarak tedavi edilemez. Çünkü düşünce ayrıdır, bu planın yoğun olması ayrıdır. Ama biz bir kişinin intihar riskinin yüksek olduğunu düşünüyorsak, bu hem klinik muayenemizde hem uyguladığımız ölçeklerde çok yakın zamanda intihar girişimi olduysa, gerçekten ciddi bir intihar düşüncesi var ve bununla ilgili çok ayrıntılı planlar yapmış, ölümcül bir intihar yöntemini seçmiş, e, aile bireylerinde intihar davranışı varsa burada risk daha fazladır e, ve kişilerin sosyal desteği de çok yeterli değilse, yakın takip edilemeyecekse, intihar riskini çok yüksek görüyorsak, e, bu durumda kişileri bir süre e, bir psikiyatri kliniğinde hem intihar davranışına engel olmak hem de ruhsal hastalığını tedavi etmek amacıyla yatırarak gözlem altına aldığımız ya da tedavi uyguladığımız vakalar olabilir.
E, onun dışında riskin bu kadar yüksek görülmediği durumlarda yine sosyal desteği varsa bu kişiler ayaktan yakın takiple tedavileri yine yürütülebilir. Ama tabii ki intihar konusunda hem ailenin hem bütün sağlık çalışanlarının çok bilgili olması lazım. Burada önemli bir noktayı söyleyeceğim. Biz bütün muayenelerimize, değerlendirmelerimize rağmen aslında intiharı öngörebilme ihtimalimiz yüzde elli bir gibi bir oran. Yani şansa yakın bir oranda. Biz sadece buna yatkın faktörleri iyi analiz etmeyi ve koruyucu faktörleri arttırarak risk faktörlerini azaltmaya çalışıyoruz. Bunun çok riskli bir takip olduğunu da biliyoruz. Ama ne yapılması gerekiyorsa ayrıntılı bir değerlendirme içerisinde bulunuyoruz.
Peki bir de ben kendi gözlemimle alakalı bir şey sormak istiyorum. Mesela çocuk yoğun bakım ünitesine özellikle ergenlik döneminde bazı çocuklarımız yatıyor. Ne bileyim işte bugün bir parol içiyor geliyor, öbür gün işte bir tane antibiyotik içiyor geliyor. Veya başka bir gün bileklerine birkaç tane böyle kese atıyor, öyle geliyor. Yani bu hastalar ciddiye alınmalı mı yoksa bunlar ne bileyim sadece dikkat çekmek için mi yapıyorlar veya anne babasını cezalandırmak için mi yapıyorlar? Ne diyorsunuz?
Kesinlikle ciddiye almak gerekir. Çünkü aslında bunlar bir yardım çağrısıdır. Yani bir kişi sorununu çözememiştir ve bu sorunu çözmek için sağlıksız bir yöntem uyguluyordur. Bu nedenle bunu biz mutlaka bir yardım arama davranışı olarak görmemiz lazım. Ve bu kişilerde intihar riski gerçekten yüksektir. Önce bu göstermelik gibi algılanabilir. Birkaç ilaç içme, birkaç küçük çizik olabilir ama bunlar ileride gelebilecek daha ciddi intihar girişimlerinin bir ön belirtecidir. Biz intihar girişiminde bulunan kişilere baktığımızda son bir yıl içerisinde intihar davranışının olduğunu ya da sağlık kuruluna başvuru olduğunu biliyoruz, sağlık kuruluşlarına. Bu açıdan bunları çok daha dikkatli takip etmek gerekir. Bunu asla önemsemeden basit bir davranış olarak görmemek lazım. Bunu o kişinin bir yardım çağrılığı olarak, yardım talebi olarak değerlendirip mutlaka o konuda çok daha hassas olmak ve uygun bir psikiyatrik değerlendirmede bulunmak gerekir. Aileyi de bu konuda bilgilendirmek lazım tabii ki.
Yunus Hocam, son olarak intiharla ilgili bizi izleyenlere vermek istediğiniz bir mesaj var mı acaba?
Evet. Sizin görüşme içerisinde de sorduğunuz gibi gerçekten biz intiharın konuşulabilir bir konu olmasını istiyoruz. Çünkü konuştukça bunu damgalamaktan uzak kalır, bu kişilere daha çok yardım edebiliriz. İntiharın bir halk sağlığı sorunu olduğunu mutlaka vurgulamak istiyoruz. Bu nedenle aslında bütün kurum ve kuruluşlarla bir işbirliği içerisinde biz ruh sağlığı çalışanları e, basından tutun kamu kurumlarına kadar herkesle tam bir işbirliği içerisinde olmamız önemli. E, Burada biz de bu yayını sosyal medyayı kullanarak yapıyoruz. Burada hem sosyal medya kullanıcılarına, hem yapımcılara, hem de medya çalışanlarına aslında çok önemli bir görev düştüğünü de Hatırlatmak isteriz. Çünkü intihar haberlerinin yanlış bir şekilde verilmiş olması, uygun olmayan bir şekilde verilmiş olması, intihar davranışlarını normalleştirerek intiharın artmasına sebep olabilir. Ya da intihar yöntemlerinin kişilere öğretilmesine neden olabilir. O nedenle medyayı kullanan hem biz kullanıcıların hem de bu alanı takip eden herkesin bu konuda çok daha dikkatli olması, mutlaka bir işbirliği içerisinde hareket etmemiz önemli. Bunu vurgulamak isterim.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli bilgiler verdiniz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bugün çok önemli bir konuyu, önlenebilir bir ölüm nedeni intihardan bahsettik. Gerektiğinde sizler de ruh sağlığı çalışanlarına başvurmaktan lütfen çekinmeyin. Teşekkürler.